Hoş geldiniz.
Yeter! Her şeye sahipsin. Bu her neyse neden istiyorsun?
Çünkü sen istiyorsun.
Hayır!
Ver şunu.
Çocuklar, çocuklar.
Ver.
Seyircilerimiz var.
Biz de şimdi geldik. <laughs> Kalk.
Bulduğunuz gibi bırakın. <laughs> Yani onu bırakın demek istiyorum.
Merhaba bebek. Adım Jay.
Auradon Koleji'ne hoş geldiniz. Ah, ben okul müdüresi, iyilik perisi.
İyilik perisi mi? Cinderella'ya bibidi babidi yapan.
Bibidi babidi bu, aynen öyle.
Evet, Cinderella'nın ne hissettiğini hep merak etmişimdir. Yani sen öyle birdenbire ortaya çıkınca elinde o parıltılı değneğin ve sıcak gülüşünle ve o ışıltılı değnek.
Bu uzun zaman önceydi. Ve her zaman dediğim gibi geçmişe takılmayın. Geleceği kaçırırsınız.
Sizinle tanıştığıma çok sevindim. Adım Ben.
Prens Benjamin yakında kral olacak. Prens dedin, kalbimi çaldın. Benim annem kraliçe. Ben de prensesim tabii. Kötü kraliçenin burada kraliyet statüsü yok. Ve senin de öyle.
<laughs> Bu da Audrey.
Prenses Audrey. Kız arkadaşıyım. Değil mi aşkım?
Ben ve Audrey size etrafı gösterecek. Biz de yarın görüşürüz. Bilgeliğin kapıları asla kapanmaz. Kütüphane 8-11 arası açık ve yatma saati konusunda hassasım, duymuşsunuzdur.